Pro P P kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Yanımda Akif var. Hoş geldin Akif.
Hoş bulduk kanka. Aşağı in hemen. Bütün itemler bende, gel gel sana veririm ben.
İki tane Ender Pearl'üm var.
Tamam gel, ben sana vereceğim. Benim de bir tane var. Bütün chestleri aldım. Yukarı bakma boşuna. Gel, envanterim de olacak. Boşta kalacak sonunda. Tamam, daha da aşağı inemiyoruz. Gel, yanındasın değil mi? Dur bekle. Bir yere tak bunu. Şunu önce bir elmas set olayım, sana gerisini vereceğim.
Al şunu da. Kan bana yay versene. <gasps> Diye kılıcımı attım.
Dur bir tanesini chest'e koy. Atma, at, atma yere. Chest plate'in yoksa al. Hepsini bu chest'e at. Bana atma ya. Dur, ender pearl at. Tamam, bu kadar. Bir de bunlar var. Bir de bu, bir de bu. Bir de bu. Lan, heh.
Baksana bana, gerek yok yani hiçbirine. Okun var mı? Adam adam gelmiş, gel.
Kafalığım gitti. Buraya. Hadi tam yukarı çık gel. Nerede lan?
Adam neymiş daha? Gel bloğum Ender Pearl atsana, şu adaya at. Adamlar keselim, tamam mı? Gördün mü beni?
Gördüm. Şuraya mı?
üç, iki, bir.
Lan yanlış yere attım.
Ben de.
Yukarı doğru atacağız işte. Bunun o sorunu var serverin.
Tamam gel biz çıkalım o zaman. Şey arkadaşlar ikinci partta devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Chest'i mi açtın demin sen?
Açtım ama vermedi yani, şey olmadı. Bir bok olmadı. Her şeyi yine ben aldım yani. Şunları da alak. Kanka bu kazmam hepsi, hiçbirisini atma. Acayip lazım oluyor. Lan atma bana ya. Chestplate'im yok lan.
Kanka bu tavuklar öldü, bana yumurta yapıyorlar.
Biliyorum. Tamam bekle, şimdi bunların hepsini bir chest'e koyak. Şöyle.
Boşal Akif chest.
Ha dur dur. Bak kazmayı ne yapacağım. Bak ben öyle.
Kanka diamondları katsana buradaki.
Dur, onların arasında chest vardı diye biliyorum. Çık lan bir. Yokmuş. X P geliyor ama.
Tamam kaz hepsini. Bana bir diamond kafalıkla ayakkabı yapalım.
Oğlum benim chestplate'im yok, sen hala kafalık diyorsun.
Ha ayakkabı chest mi ya? Tepede diamond var mı lan?
Dur dur buluruz.
Daha bir sürü oğlum, her birisine iki tane çıkıyor zaten. yirmi tane var.
Yani ikimize de bot kafa falan yapmaya yetiyor değil mi?
Bilmiyorum vallahi. Yetiyor galiba. Sen biraz tahta kas. Odun.
Ne yapayım taktı? Balta ver.
Al. Dur aşağı atıyorum bak. Tam önünde. Dur gelmedi. Neyse. Al.
Balta dedik amına koyayım tövbe ya. Akif gerizekalı mısın lan sen?
Videoda küfür etti.
Baltamı attın yanlışlıkla.
Elmas kılıç istiyor musun?
Sen bana kafalık ve bot ver.
Al sana kafalık. Al.
Bot.
Al bot da. Bot mu? Bot dedi. Demek ki bot basmış.
Bakif salak salak konuşma. Ana.
Tam dur, bunların hepsini sandığa koyuyorum.
Kanka diamond kılıç lazım mı?
Adam geliyor, adam geliyor. Dur dur. Dur. Şşş.
Kanka odunların arasında gizli sandık buldum.
Tamam lan, biliyorum orayı, biliyorum. Gel gel. Yumurta getir, düşürek bunları. Geliyor. Geldi. Sıçtık. G G'yiz biz. Tam korktular, gelmiyorlar. Boşuna atma. Geldiklerinde bana söylersin.
Adamın götüne soktum okları.
Geldi mi lan?
Getirtmiyorum.
Ender Pearl atayım mı onların arkaya doğru?
Hayır hayır sakın sakın sakın.
Sakın tabii. Gelmiyor ki bunlar. Dur yumurta atacağım. Allahu Akbar. Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Bunun sesi lazım bize.
Düşürdüm.
Valla valla valla.
Dal lan dal. Tamam düştü.
Öldü.
İkisi de mi?
Evet ben birini öldürdüm.
Tam birisini de ben öldürdüm galiba. Galiba. Bunlar adasını mahvetmiş lan.
Bunlar gizli chestleri almamış ama.
Aşağıda birisi var lan. Ha sen misin? Ortaya Ender Pearl atak mı?
Dur. Diamond kılıç falan lazım mı?
Aha elmas bot buldum.
Benim zaten var. Al chest plate.
Chest'e block. Nerede chest plate? Ha. Elmas setimizi alalım.
Oh benim tavuğum fışkırtıyor yumurtaları. Kanka neyi kapıştık la adamlarla?
Kafalık istiyor musun?
Yok. Hepsi tam benim. Orta, ortaya yol yapabilir misin?
Benim de hepsi. Dur yemeğim yok. Yaparım da yemek lazım.
Yemek var mı sende?
Ne?
Mecbur şunları kasacağız. Karpuz.
Bende on dokuz tane var. Aa, samanları kır, dönüştür, şey yapak ekmek.
Ben direkt karpuz yiyorum. Öleceğim lan açlıktan.
Açlıktan.
Hı.
Oha.
Oğlum bak yiyorum yiyorum saymıyor. Yediğimi saymıyorum. Heh. Daha yeni saymaya başladım. Birisi üste çıkıyor lan. Yeşilli. Dur okla düşür. Düş. Düşür düşür. Yeşiller orada üstte bak.
Ne?
Üsteler üstte. Anlamıyor musun?
Sesin kesik geliyor.
Lan üste bak. Ha, gördün mü orayı?
Okun var mı bana?
Bitti. Atak Ender Pearl'e gidelim işte. Atayım mı aşağılarına Ender Pearl'ü?
Yok.
Aa düştü lan.
Ben düşürdüm.
Bir tepesinde, bir tepede tepede. Tepede. Teke tek kalmadık. Ben bizim adaya doğru geçiyorum. Oradan da öbür adaya geçeceğim.
Ah, oyunuma çok pis bir lag girdi. Arkadaşlar bir videoyu durdurup geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Fişek niye patlıyor lan?
Ya ortada şey e, havai fişek patlıyor.
Neden burası Adana mı? Ya üf, bu nedir? Ortaya yol yapıyorum.
Ne?
Ortaya yol yapıyorum.
Bir saniye arkadaşlar.
De orta nerede lan?
Hı, yap. Ben Ender Pearl atmayı deneyeceğim.
Beni, beni koru.
Tamam.
Geldik mi? Geldik. Ne kadar daha. Ha siktir düşüyordum. Adam burada, adam burada. Oğlum bunlar çok karışık lan. Ben her türlü düşerim burada. Arkamda mısın?
Yok. Ben öldüm.
Tamam gerisi bende.
Ama gene de kaydedeceğim seni. Arkanda adam var.
Sensin mal o.
Hadi şu adama bir dalalım.
Hani ölmüştün lan?
Ben seni kandırdım.
Dur dur. Düştüm lan. Ya, abi bu nedir ya? Sende o.
İnşallah.
Adam nereye gitti lan? Adam aşağıda. Yukarı doğru çıkıyor. Çabuk çıktı. Patlatmışlar, ne bileyim patlak olduğunu. Ben de aşağı düşerim sandım. Aşağı düşür gitsin ölsün. Düşür. Altında vur bir tane daha düş. Ha siktir.
Çüş.
Tamam iyiydi lan. İkinci olduk.
Boş ver. Ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Uf.
Daha fazla istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.